Arkadaşlar ben Hasan. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım. Brawl Stars tek hesaplaşma arkadaşlar. Geber lan sen. Anca orada durun. Arkadaşlar bu Frank'lar falan salak ya. Bir maçta Frank vardı arkadaşlar. Frank de böyleydi. Rico ile öldürdüm onu. Şu Jesse'yi öldüreyim arkadaşlar. Jesse hain ya. Arkadaşlar şimdi benim yanıma geliyorlar. Ya Gale'e bak, kaçıyor anca. Bir de artistik tisliyor. Tasıyor. Geber lan. En sonunda geberdi lan. Evet arkadaşlar, en sonunda geberttik onu. Gale'i. Arkadaşlar hep sıyırdı ya. Yeter lan. Ne oldu ama? Ne oldu? 2 saattir vurmaya çalışıyorsun. En sonunda verdin. Hemen arkadaşlar bir savaşa daha gidelim. Evet arkadaşlar. Savaşa girdik. Aha Mortis. Arkadaşlar Mortis bende de olsa. Of ne biçim olurdu arkadaşlar. Bütün golleri atardım.
Arkadaşlar 2 saattir önünde duruyorum. Beni öldürmüyor. Bu nasıl Mortis ya? Aha, Rico beni öldürdü. Salak. Arkadaşlar boşuna süper gücümü kullandım. Oha arkadaşlar bu öyle bir çıktı ki. Ne biçim öldüm ya. Neyse arkadaşlar 4. oldum. Oradan nasıl çıktı arkadaşlar? Hala inanamıyorum. Hemen gidelim arkadaşlar. Lan git peşimden. Ama burada bir tane daha Surge var. Ama Mega Şövalye kostümü yok arkadaşlar. Ya gidin ya. Arkadaşlar bunun süper gücü hemen nasıl doluyor ya? Kimse vurmadan. Doluyor ama yavaş doluyor arkadaşlar.
Ben süper gücümü kullanmadım mı ya? İyi ki kullanmamışım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar çok az bir canım kalmış, hemen öldürdüm. İyi ki arkadaşlar süper gücümü kullanmamışım. Adamı hemen öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar onu nasıl öldürdüm ya? Son anda öldürdüm arkadaşlar. Bana vursaydı zaten ölürdüm. 8 bit arkadaşlar çok tehlikeli. Kötü vuruyor. Gel lan. Evet arkadaşlar gidelim şöyle. Evet arkadaşlar yenildik ama bir şey olmaz. Bir iki savaş kazandık arkadaşlar en azından.
Sonra gelmiyor.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.